Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığı acılarım.
Evet arkadaşlar, şöyle üzerimde korlar vardı. Diğer çarlarımda kasmıştım. Bir yaklaşık yedi sekiz gündür, bilemediğiniz on gündür kasıyorum. Güzel kor biriktirdik. yüz, yüz adet korumuz var. Bunları bir açayım, değerlendireyim istedim. Şöyle bugünün korunu alamadım değil mi ben? Aynen öyle. Bir daha kasacağız. beş tane daha kor kasacağız. Olsun olsun, kasarız. Şimdi en azından bir altyapımız oluşsun diye sizle beraber ilk kor deneyimimizi yaşamak istiyorum. Şöyle çıkar oranlara baktığımızda tabii ki de en düşük o hayret Grena. Allah, en düşük Grena. Şaşırttı beni. Şöyle vurmaya başlayalım bakalım. Neler olacak çok merak ediyorum. Elmastan başladık. Güzel yakıyorsun. Al bunları da yak. Hadi bunu da yak da göreyim. Hadi yak da göreyim. Tamam, anladık ha. Anladık. Şimdi şuradan başlayalım. Devam ediyorum babacığım. En son Yakut atmayı düşünüyorum. İnşallah Yakut da iyi geçer. Çünkü buradan güzel para elde etmek istiyorum. Daha beş tane kor hesabı yapacağız. Yani şu kor atma durumları benim cidden moralimi çok bozuyor. Yavaş birazcık. Keşke bunu hızlandırmanın bir yolu olsa. Ama oyun bu yönlü gelişme konusunda zorlanıyor sanırım. Sonuçta burada bir vakit kaybı yaşıyoruz. Gereksiz. O vakit kaybını yaşatmaması gerekiyorken yaşatmayı tercih ediyor. Umarım bunun üzerine artık böyle bir değişim, güncelleme vesaire gelir. Çünkü cidden çok gereksiz yoruyor. Çok. Çok gereksiz yoruyorsun oyuncum. Çok gereksiz. Hadi bakalım. Geç. Tamam. Elmas'tan, Yakut'tan, Yeşim'den, Safir'den, Gren Grena ve Onyx'ten deneyemiyoruz sadece. Olsun. Ee, şöyle şuradan başlayalım. Bu patladı. Bu da patladı. Teşekkür ederim oyuncum. Bu da patladı. Çok güzel bir Grena mı verdi? Hayret. Hiçbirini vermedi. Sağlık olsun. En azından altyapı oluştu. Öyle diyebiliriz. Yani geçseydi mutlu ederdi. Sonuçta minimum buradan ne kadar kazanırdık? bir won buradan, dört won buradan, beş, beş buçuk, altı won para kaldıracaktık. Kaldıramadık. Kaldıramadık. Ah be, keşke geçse dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden <laughs> yan çarlardaki korları da açma kararı aldım. Şöyle ikili bir yer açalım. Seri seri şunları tıklayayım. Abi az demin sesi mikrofonun, yani mikrofonu farklı mikrofondan kayıt almışım. Çok özür dilerim. Kulaklığı mikrofonuyla almış. Ee, diğer yayıncı mikrofonuyla değil. O yüzden ses boğuk ya da fazla ağır, ne bileyim sesler yoğun gel gelmiş olabilir. O yüzden özür dilerim.
Bu çarın az da olsa bir altyapısı vardı. Onun üzerine çıkması güzel oldu da yine Yakut'un Allah belasını vermiş. Bir tek elmasla Grena coşmuş. Gerçi on ikide coşmuş. Şöyle ben şunları bir Ender'e kadar getireyim, kayda gireyim. Evet arkadaşlar, hepsini Ender'e attım. İnşallah buradan güzel bir kazanç elde edeceğiz. Birinci antikamızı aldık. İkinciyi aldık. Üçüncüyü aldık. Çok güzel ilerliyoruz. Dördüncüyü aldık. Şöyle devam edelim. Beşinciyi aldık. Ver antikayı, olmadın. Ver antikayı, olmadın. Ver antikayı. Aha para bitti. Aha para bitti, aşk bitti abicim. Şöyle ne çok para yiyorsun sen ya. Vallahi çok para yedi, çok. <laughs> Yan çarı getirdim, ondan artık para dileniyorum. Yardımsız hepsiz ben bununla mı çekiyorum onunla mı belli değil. Şöyle devam edelim. Bununla da aldık antikayı. Bununla da alalım. Çok güzelsin ya. Bak abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben şunları şerefine vururum artık. Yapacak bir şey yok. Yansın. Hiç umurumda değil. Kazancımızı, hasılatımızı verelim. Çünkü bu çarın kastıklarıyla ben E T P çarlarını dizmiştim. O yüzden kusura bakmayın da kazanç bunun kazancı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. İyi dızladık. <laughs> Şöyle geldim hocam. Bakalım bakalım. Şimdi elmasın antikası iki otuz beş. Bak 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 bak. Şöyle P V yazalım. iki otuz dört yazalım şuna. Güzel. Yakut'unkisine bakalım. dört yetmiş iki, dört nokta yetmiş bir yazalım. Ardından Yeşim'inkisine bakalım. bir on altı, bir nokta on beş yazacağım buna. Hemen Safir'inkisine bakalım. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz M. Şöyle ilk Grena'ya bakacağım. yetmiş iki M, yetmiş iki M. Şöyle on x'e de baktığımda da bitecek olay bir nokta otuz iki. Şimdi hesap yapalım. Bakalım ne kadar kazanmışız toplam. bir virgül otuz iki artı on bir won para kaldırmışız. Yok artık. <laughs> Yok artık baba. <laughs> Eee ne oldu? Çar uçtu. Ya abi işte diyorum ya, otuz M'de kırk M'de çok rahat bir şekilde çarınızı diziyorsunuz. Ben şöyle şunları bir pazarı kurayım. on bir won para az para değil. Bir an önce alalım o parayı. Çukkalayalım. Hiç durmak yok. Yola devam. Şöyle babacığım tüm pazarımı kurdum. on bir wonluk hasılat. Daha ne diyebilirim? Bak bir de kendi payımızdaki, yani kendi simyalarımız da geçmiş olsaydı diyecek hiçbir şey yok. on bir won ne ya? on bir won ne abi? Şimdi tılsımı da alacağım.
Ateşli ayakkabıyı, kolyeyi de alacağım. Bir tek ne kalıyor? Ateşli kask kalıyor. Onu da halledeceğim anasını satayım. Bekleyin. Bekleyin, geliyorum. Halledeceğim hepsini. Evet arkadaşlar, şöyle hesapladığımız gibi on bir won'a yakın parayı elde ettik. Tamam, ettik. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. İki ihtimal var baba. App kuponuna bakalım bir. App kuponu çünkü bizim için değerli. Şöyle bin app'lere bakacağım. on dört won. bin app on dört won. Peki beş yüz app ne kadar? altı won seksen dokuz M. Hemen hesap makinesini açalım. altı virgül seksen dokuz. Hadi doksan de hatta. Peki yüz app ne kadar? bir seksen artı bir virgül sekiz artı bir virgül sekiz desek on bir nokta küsür oluyor. Hmm. Peki peki. sekiz yüz app'ti değil mi? Ya şöyle düşündüm baba. Şöyle baktığımızda göstereyim hemen size. Ürünlerden petlerde miydi? Yok. Rufus diyelim. Rufus mührü. sekiz yüz hep baba. Şimdi sekiz yüz hep elli araştırmacının özütü veriyor. Bu bizim biyoloğumuzu hızlı ilerletmemizi sağlar. Bir günlük şey, bir aylık bize porki veriyor. on müzevi otuz kötürü. Şimdi elli araştırmacı özütü zaten paha biçilmez benim gözümde de. on müzevi iki won, üç won da burası ne etti? Şurasını beş won de. Şu da yaklaşık üç yüz hep desen ya da iki yüz hep desen iki yüz hep diyelim. Orası da üç won da orası sekiz won. on bir won buraya gö- gömmeye değer mi? Bence değerdi. Lakin paramız yetişmiyor galiba. Ee, onu diyebilirim. O yüzden mecbur yapacağımız hareket büyük ihtimal şey almak olacak. Tılsım almak olacak. Tahta kolye bir won'dan, düz bir won'dan H P'li varsa çekebilirim. Ama tahta kolye yok ki. Altın kolye var artı dokuz. Sonrası artık bir won'dan yukarı çıkmaya başlıyor. bir won elli beş M var. H P üretimli bu. Sonrası artık iki won'a yuvarlanıyor mu? üç kritikmiş bu. Ben tahta kolye artı dokuz alayım direkt düz. En kötü. bir won yetmiş M. Şöyle aşağı düşüyor bundan sonra. Artık bundan yani şunu çek geç. Hiç uğraşma İbrahim, niye uğraşıyorsun? Evet arkadaşlar, şöyle bir ayakkabı buldum. bir buçuk K I P'li, onu almak istiyorum. Çünkü gerek yok. Daha yükseğini almaya çalışırken daha fazla para vereceğiz. Hiç hiç gerek yok. Şöyle kasklara bakacağım yeniden. Çünkü kask eksiğimiz var. Evet arkadaşlar, şöyle bir kask buldum. on ateşli, on hayvanlı. Bu kaskı da alacağım mecbur. on ateş bile olsa iş görür diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şöyle bir tılsım buldum. Artı bir tılsım. Şöyle baktığımızda da yani ona denk tılsımlar var. Mesela yirmi beş buz yirmi böcek var. Ama bunda yirmi beş buz yirmi böcek beş bayılma dört savunma var. O yüzden bence bu çok güzel bir tılsım. Hemen bunu çektim. Üçüncü kata geldim arkadaşlar. Bir sorun ki neyi unutmuşum? Pot unutmuşum abi. <laughs> Pot almayı unutmuşum. Çok <laughs> önemli bir şey var. İşte o da pot. Pot yok ne yazık ki. Şöyle bir test yapalım yine en azından sizinle. B'li şeylerim var. Pelerinlerim var. Onları basacağım. İnşallah dayanır diyeceğim de canı inmiyor. Canı. Canı. Bak canı inmiyor. Kardeşim biz ne yapmışız ya? Canavar yapmışız resmen. Tabi hasarımız düşük. Bu da ne zaman yükselecek? Tahminimce kırk level olunca biraz yükseltiriz. Yine alırız şeyimizi, ortalamalı silahımızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk level oldum. Yani potsuz <laughs> burada level atlamak benim için zulüm olsa da başardım abi, başardım. Geç kahramanlar silahından kıyameti alalım. Kıyameti takalım bakalım. Bu sefer nasıl vuracağız çok merak ediyorum. Ne kadar sürede keseceğiz? Hızlandırdı mı bilmiyorum artık. İlk önce şöyle bir bineğin üzerinde bir test yapalım sizle beraber. Şöyle otuzlu bir takalım kararı. Şuna ne kadar vuruyor? bir sekiz yüz gördüm. sekiz yüz gördüm. Bunda ne kadar vuruyorsun? dokuz yüz küsür vuruyor. Bayağı artmış. Vallahi bayağı artmış hem de. Şöyle şurayı bir keselim bakalım ne kadar sürede kesecek. Bence yine iyi kesiyor. Çok hızlı kesiyor lan. İyi kesiyor ne demek? Deli gibi kesiyor hem de. Of abi yeter. Fazla bile. Yemin ediyorum fazla. Ben az deminki yarım saate kesiyordu lan. Alttan film izliyordum. Gerçi yine yarım yine yarım saate kesiyor. Bu zehirli örümcekler vesaire zor ölüyor. Ama olsun. Az deminkine nazaran şimdi mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Evet arkadaşlar, şöyle bir ölüm metni buldum. Bu arada tekte master oldu. Ruh vuruşu da çok güzel oldu benim açımdan. Tek sıkıntımız babacım burada dayanmak. Gerçi hasarımız da düşük olabilir. O yüzden şu canavar balıklarını vesaireyi de basacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. Bunun slotlarını mı kesmişler? Slot çıkmadı. Allah slot çıkmıyor. Alo. İşte oyun. Bak yirmi beş buzlu tılsım aldım. Onu test edeceğim. Slot çıkar mısın? Ne olur. Allah'ın adını verdim, slot çık. Başka <laughs> başka zaman olsa slot çıkmasın diye dua ederim. Harbiden slot çıkmıyor lan. Alo. Yok. Slot çıkmıyor baba. Abicim slot çıkar mısın? Biz bu metni böyle keseceğiz sanırım. Ya da sonda çıkacak artık. Sonda bari çık. Hah şöyle ya çık.
Bakalım kırk levelde buna dayanabiliyoruz mu? Potumuzu basalım ama yani potsuz da dayanamayız. Potumuzu basalım. İbrahim öyle o kadar da abartma. Kristaller ne kadar vuruyor? yüz elli dokuz vuruyor. E sen canımı indiremezsin kardeş. Ne yapacağız biz böyle? <laughs> Önemli olan buz adamlar. Buz adamlara dayandığımız sürece sorun yok babacığım. Sanırım ki buz adamlar da patates. Buz adamları da tokatlarız. Bundan yana sıkıntımız yok. Buz golemleri e, sıkıntı yaratabilir. Ama gördüğünüz gibi şu ana kadar bize kimse sıkıntı yaratamadı. Hop şöyle. Bu arada bu kardeşimiz hile. Adım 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 kadar eminim ya. Adım kadar eminim. Buz golemine dayandığımız sürece sorun yok. Şöyle ölüm metni bulduk sonunda. Şöyle bir keselim. Keselim sizle beraber. Şuna bir tıkladım bakalım. Ya buz kristallerinin fazla bir işlevi yok. Yani şu an bana vurdukları damage'e baktığım zaman öyle ahım şahım bir damage vurmuyorlar. Bir tek buz golemi sorun yaratacak sanırım. O da sıkıştığı zaman ölüyor. <laughs> İster istemez de sıkışıyor. O yandan da sıkıntımız yok. Buz parçası aldık. Güzel. Buz parçası para eder diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. İnşallah. Allah nasip kısmet ederse. Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi bu metni kesebiliyorsak birçok şey yapabiliriz. Ne tür şeyler? İşte sallıyorum elli beşlik zırhtır. İşte sallıyorum silahtır vesairedir. Bunların artı basma işine girişebiliriz. Ee, bu yüzden avantajlı bir metin. Bir tek bir tık yavaş kesiyoruz. O kötü. Onu da yapacak bir şey yok. Yani sonuçta kırk levelde kesiyorsun altmış beş levellik metni. Tek olayı şu buzlu tılsım. Onu söyleyeyim. on olsa da keserdin diyecek arkadaşlara sesleniyorum. Kesemezdim. Yani e, öyle iki üç arkadaş çıkacaktır. Abi a, şey buz az olsa da keserdim falan. Yok. Buz az olduğunda kesemiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buz parçasını alayım. Heh. Benim size tavsiyem yirmi beş buzlu alın. Öbür türlü sürekli balık basmak zorunda kalırsınız. Buzlu alın yani. Bunun şeyi yok. Başka bir ihtimali, alternatifi yok. E, burada metin kıra kıra artık kendi paramızı güçlendirmeye çalışacağız. İşte buz topu kasacağız vesaire. İşte buz parçası kasacağız. Ortalama günlüğümüz bir buçuk iki won'a denk gelecek. Balık daha karlıydı. Onu altını çizerek söylemek isterim. Balık saatte bir buçuk iki won <laughs> para bırakıyordu. Bir de bunun satılmasıyla uğraşacaksın. Balık o kadar uğraştırmıyordu bile. İlk önce deneyeceğimiz, test edeceğimiz yer burası abi. Gulyabanilerin ve kurbağa askerlerin olduğu bölge. Hemen şurada böyle bir pelerin atalım. Nerede pelerinimiz? Burada. Şöyle şunlara bir basalım bakalım.
Şu an üzerimizdeki kostümler rüzgarlı değil. Lakin üzerimizde bulunan set rüzgarlı olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde dayanıyor gördüğünüz gibi. Pot dahi basmıyoruz. Şöyle aşağı doğru indiğimde de otuz dokuz rüzgarımız var. otuz dokuz rüzgarcık var. Bunu da söylemek isterim. kırk levelde eldiveninizi vesairenizi otuz dokuz rüzgarınızı yaparak çok rahat bir şekilde burada ayışı kasabilirsiniz. Bir pelerin atalım bakalım. Durumumuz ne? Ne kadar dayanıyor çarımız? Poto poto tabi arada basacağız. Yapacak bir şey yok. Potsuz olmaz. Dayanıyor ama gördüğünüz gibi hiç sorunsuz tıkır tıkır kesiyor. Tabi hasara ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, şöyle üzerimde malzemeleri toparladım. Hasarımı arttırmanın en güzel yolu yavrucuk çıkarmak. Ama ilk önce biyoloğumu vermek istiyorum. otuz dokuz dakika var. Olsun olsun. Şöyle ruh ve şeyi de okumaya çalıştım. Daha bunların süresi var sanırım. Olsun. O da sorun değil. Şöyle bilgi de açık olduğuna göre yavrucukları açabiliriz. Ben bu biyoloğu vesaireyi veririm. Ondan yana sıkıntı yok. İlkiyi açtım. Kan çıktı. <laughs> Tek atmak bu işte abicim. Tek atmak. Gerçi bundan önce de açmıştık ama. Oy, Kaan'ı çıkardık. Sonunda be. Vallahi bak çok mutlu oldum arkadaşlar. Yani Kaan'ı çıkarmışız. Artık maymun yoldaşımızla yolumuzu ayırma vaktimiz geldi. Çünkü artık nesiye petleri var. Yani ben bunların hepsinin adını böyle tip iki yüz on altı yapacağım. Bak şimdi bak bak. Tip altı yüz on dokuz. <laughs> Ondan sonra <laughs> tip üç yüz otuz üç koyacağım. Buna tipsiz koyacağım. Tipsiz. Bak bak tip altı yakaladık buradan. Hissettim. İçime doğdu babacım. Ee, tipine sıçtığım çok uzun olur değil mi ya? Ne yazsak? Tip iki yazar. <laughs> Böyle yapalım. Hadi bakalım. Hadi abicim. Şöyle bir dokuz başlangıç var. Çok güzel. bir dokuz başlangıç var. Çok güzel. Ama bu tip altı. Adım kadar eminim. Bak şimdi iyi izle. Tip bir. Başlangıcı tırt. O yüzden sen gidebilirsin babacım. Şuna bakalım. Bu da tip bir. Tip iki çıktı. Hayret, nasıl olur? <laughs> Nasıl, nasıl yükseldin? Bu da tip bir. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şu başlangıçları iyi olanlardan bu da tip bir. O, hayret, tip iki. O yeriz. Bu, bu neymiş? Tip altı ya. <laughs> Babacım bu sporu yapıyorum. Bak bir videoda hem tip altı, tipsizimiz tip altı geldi. <laughs> Bu <laughs> ya oğlum ya. Bir videoda hem karı çıkartıp hem petini ayarlayıp hem de böyle video hızlıca giriş yapabilen bir YouTuber söyleyin. Yok. İşte o benim. O benim babacım. Hemen like atıyorsun, beğeniyorsun. Yani bana destek oluyorsunuz. Destekleyin beni de bir tane montaj var ya, onu koyasım var şu an burada. Neyse. Abi çok güzel ya. Tipsizimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi bunu yavaştan böyle çıtırından kasacağım.
Bu arada pet kasıyorsanız kardeşim şöyle otuz altı levellik kedi ısırığı bıçağı. Bunu enerji dönüştürmede de kullanıyorsunuz. Bunu göstermek istedim. Yani alarak çok rahat bir şekilde petinizi kasabilirsiniz. Oğlum bak daha yeni aldım bir yerden. Bak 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 bak. Beceri kitabı, hava kılıcı. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Allah bak şanslı şanslı ilerliyoruz. Peti kasma bahanesiyle güzel para kasıyoruz babacığım.